Herkese merhaba arkadaşlar, ben Erkan. Bugün sizlerle beraber Karkinos kullanacağız. Oh. Bir önceki video çok zordu. beş saatimi falan aldı. Bir şey değil mi? Karkinos iyi vuruyor sanki. Tabii ki de videonun ortalarına doğru bir tane Rex spamlayıp deneyeceğiz onu. Allah. Bir de bir sürü özelliği var. Şöyle şu özelliğini kullanalım. Şöyle kullan. Yere vuruyor. Böyle. Bu ne yapıyor? Bu tek eliyle saldırıyor. Bu sadece tek eliyle. Oo! Bu tutuyor. Bir de yere vuruyor. Karkinos iyiymiş. Niye bu kadar şaşırdım ama çok iyi. Şuraya ikili vuruyor. Böyle böyle de alıyor herhalde. Böyle alıyor. Böyle vuruyor. Böyle de alıyor. Bir de arkadaşlar Karkinos'un zıplaması var. Hemen zıplamasına da bakalım. Böyle iyice basalım ve kendi zıpladı. Ben elimi çekmedim. Haydi ya. Acayip iyi. Acaba e, Tarni Dragon'dan başka bir şey alabiliyor mu? Yani o dikenli ejderden başka bir şey alıyor mu? Mesela Karno'da deneyelim. Ne oluyor be? Diatrom geldi zannettim. Ha, şuradaki Karno'da deneyelim. Karkinos çok büyük bir şey değil. O yüzden alacağını da düşünmüyorum. Gel. Gel buraya. Al. Alamadım. Al. Ya alamadım bir türlü. Gelsene şuraya. Ha. Oo! Hacı sen çok iyisin. Geri bırakabiliyoruz mu? Hadi ya. Geri, geri bırakabiliyormuşuz. Gayet iyi. Peki Allosaurus alabiliyoruz mu? Spamlayıp deneyelim mi? Bence deneyelim. Evet arkadaşlar, geldim. Allosaurus'un Allosaurus Umuz'un kodunu aldım. Ben şöyle ee, şuraya Tamet yazabilir miyim? Tamet. Şöyle yazdık. Aa, yanlışlıkla unuttum, doğru. Tamet yazınca olmuyordu. Neyse şunu da deneyelim. Allah, Karkinos'a vurdum. Karno bir git ya.
Heh, tamam öldü. Karkinos mu öldü? Ay, Karkinos'un canı çok az. Tamam, iyileştirdim. Bir şey değil mi? Bence şu şey değil. Bu tek eşya. Ne oldu be? Anlamadım. Neyse. Ha, geldi. Okey. Rahatız. Şöyle deneyelim. Alamayız bence bunu. Evet, alamıyoruz. Hadi ya. Alabilseydik çok iyi olurdu. Neyse. Karno bile yeter yani. Mesela Argentavis Karno'yu alamıyor ama Rhino'ta kullanasım var ya. Nasıl taming olduğunu biliyorum ama spamlamak istiyorum. Çok zor taming oluyor. O iyi de level almışsın ha. Bir dakika, ağırlık versek daha fazla şey alabilir miyiz ki? Sevmesi de iyiymiş. Aynı yengeç gibi. Hemen şöyle. Allah'ı bir daha bir çağıralım. Bir daha deneyelim. Evet, alamıyoruz. Sadece kıskacımızın yettiği şeyleri alabiliyoruz. Gece oldu, bir dakika. Tam sabah yaptım. Hemen şuradan atlayalım. Atlayamadım. Karkinos benim Aberration haritasında en az sevdiğim dinozorlardan biri. Çünkü her yerde karşına çıkıyorlar. Her nehirde. O evrimli. Evrimli, evrimli. Ben seni taming yaparım. Bir sonraki videoda şu Tony Dragon'u mu denesek? Yanlışa sıktım ya. Haydi ya. Vurdum. Vurdum. Net. Tamam. Arkadaşlar, yaratıklarımız uyansın, ben geliyorum. <laughs> Arkadaşlar ee, ben yanlışlıkla bunu öldürdüm. Tam uyandığında öldürdüm hem de. Ne oluyor be? Korktum. Karkinos iyiymiş. Madem dikenli ejderi deneyemedik. Ya şöyle bir şey de yapabiliriz. Bir sonraki videoda hem dikenli ejder hem de Ferox deneyeceğim. Hemen şöyle şunları da bir keselim. Zaten bir sonraki bölüm hemen gelecek. Hiç merak etmeyin.
Tabii bu videoyu yayınlamadan önce gelecek. Ben bir tane e, koza alırım, bir üç tane falan. Bundan sonra bunları Karkinos'u kozaya koyarım. Dikenli ejderi denerim. Sonra dikenli ejderi kozaya koyarım. Ferox'u denerim. E bir de ben Ferox spamlamıştım. Hemen bir daha bir spamlayayım şuraya. Allah'ım bir. He, oyundan attığı için gitti. Neyse biz de şuraya spamlayalım sizle beraber. Ee, large. Sense. Tamam. Her haritada oluyor mu bilmiyorum. Ama herhalde çoğu haritada oluyor. Chat, Simon, Tamit, Hub, Fitter, e, Altre Large, Altre Karakter, B P, Altre Simon Net, Altre C yazarsanız bu geliyor. Ya Ferox geliyor. Evet, Ferox'umuz burada. Unutmayalım şuraya. Neyse arkadaşlar. Ben en iyisi videoyu burada bitireyim. Çünkü deneyeceğim üç tane daha dinozor var. Yani iki tane daha. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Videoyu like at, yani kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.